Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Selin Süer Ünlü. Washington önemli bir konuğu ağırlıyor. Afganistan Devlet Başkanı Hamid Karzai, Başkan Barack Obama ile görüşmek üzere Washington'da. Görüşmede Amerikan kuvvetlerinin büyük bölümünün gelecek yıl Afganistan'dan çekilmesinden sonra ikili ilişkilerin geleceği ele alınacak. Karzai'nin programında uzun bir rahatsızlık sürecinden sonra dün yeniden göreve dönen Dışişleri Bakanı Hillary Clinton'la da bir görüşme bulunuyor. Amerika'nın Sesi Dışişleri Bakanlığı muhabiri Scott Stearns'ün haberi.
Hamid Karzai, Washington görüşmelerinden önce geçen ay Amerika Savunma Bakanı Leon Panetta ile bir araya geldi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Victoria Nuland, Karzai'nin Washington temaslarında 60 bin Amerikan askerinin çoğunun gelecek yıl çekilmesinden sonra Amerikan-Afgan ilişkilerinin geleceğinin ele alınacağını söyledi.
Between Afghanistan and Pakistan that can support reconciliation. I think we expect the full range of issues to come up, the issues of security, the issues of political transition.
Bütün konuların gündeme gelmesini bekliyoruz. Güvenlik, siyasi geçiş dönemi, biliyorsunuz 2014'te Afganistan'da seçimlere gidilecek.
As you know, there are elections scheduled in 2014 in Afghanistan, U.S.
Amerika'nın süregelen ekonomik desteği, İpek Yolu stratejimiz, bölgesel bütünleşme stratejimiz gibi konular.
ongoing economic support, our Silk Road strategy, our regional integration strategy.
Özetle Karzai ile konuşacağımız birçok konu olacak.
So there's a lot to talk about when President Karzai comes, and we're all looking forward to having him in the U.S.
Taliban militanları Karzai hükümeti için güvenlik tehdidi oluşturmaya devam ederken özellikle Pakistan sınırında ülkenin bazı bölgelerini hala kontrol ediyor. Cato Enstitüsü uzmanlarından Malu Innocent, Başkan Obama'nın ikinci döneminin Amerika'nın Afganistan politikasını değiştirme fırsatı sağlayacağı görüşünde.
To begin working with the Taliban and sort of incorporating it within the government, sort of accepting the realities on the ground and understanding of the Taliban with their sort of local lay of the land, their understanding of the human terrain, their cross-border sanctuaries that they have in Pakistan, understanding and coming to reconcile our interests and our limited ability to sort of change that situation.
Taliban'ın yönetimle bütünleştirme çalışmaları başlamalı. Taliban'ın yerel gücü, halkı anlaması, Pakistan'daki sınır ötesi barınakları gibi ülke gerçekleri kabul edilmeli. Bunlar yapılırsa çıkarlarımızla durumu değiştirecek sınırlı yeteneğimiz arasında bir denge kurulabilir.
Afganistan ile Pakistan, örgütün daha ılımlı unsurlarını kazanma çabaları çerçevesinde bazı Taliban tutuklularını serbest bırakma konusunda işbirliği yapıyor. Afgan hükümet sözcüsü Aymal Faizi açıklıyor.
و امیدوار هستیم که یک
Taliban tutuklularının bırakılması Afganistan'da barış sürecine yardımcı olacak ve diğer Taliban üyelerini Afgan hükümetiyle görüşmelere teşvik edecek.
Amerika Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Victoria Nuland da bunun iyi bir başlangıç olacağı görüşünde.
This needs to be done in a manner that is encourages the best possible path forward, a renunciation of violence, acceptance of the Afghan constitution, etc.
Bu iş şiddeti reddetme, Afgan anayasasını kabul etme gibi konularda izlenecek en iyi yolu teşvik edecek şekilde yapılmalı. Ama Afganistan'la Pakistan arasında uzlaşma sağlayacak bir diyaloğu kuvvetle destekliyoruz.
But we are very supportive of dialogue between
Orta Doğu Enstitüsü'nde görevli Profesör Marvin Weinbaum, 10 yılı aşkın savaştan sonra uzlaşma için daha çok istek olduğunu söylüyor.
It would be nice to have a political outcome here, because that would give us a better sense that we left.
Siyasi bir sonuç alınması iyi olur çünkü bu 2014'te çekildiğimizde ülkenin parçalanmayacağından daha çok emin olmamızı sağlar.
Obama yönetimi Amerika'nın Afganistan'da 2014'ten sonra da eğitim ve terörle mücadele desteği dahil güvenlik konusunda kalıcı bir varlığa sahip olmayı planlıyor. Ayşegül Smith, Amerika'nın Sesi, Washington.
21 Ocak'ta yemin ederek Beyaz Saray'daki ikinci dönemine resmen başlayacak olan Başkan Barack Obama yönetiminin önümüzdeki 4 yıllık dönemde nasıl bir dış politika izleyeceği merak konusu. Sıkça sorulan sorulardan biri de şu: Suriye, İran, Türkiye konusunda Obama yönetiminden farklı yaklaşımlar görmemiz mümkün mü? İşte Washington'daki Amerika Dış Politika Konseyi adlı düşünce kuruluşunun başkan yardımcısı olan Ilan Berman, Başkan Obama'nın ikinci döneminde izlemesi beklenen dış politikaları değerlendirdi. Berman'la Hülya Polat konuştu.
Thank you very much for coming to VOA today, Mr.
Stüdyomuza geldiğiniz için teşekkür ederiz Ilan Berman.
Berman.
Başkan Obama ikinci 4 yıllık dönemine başlamaya hazırlanıyor.
Obama administration will be entering its second term in January, and one of the main topics probably will be Iran.
Dış politikada İran yönetimi bekleyen en önemli konulardan biri olacak. Amerika-İran ilişkileri konusunda birçok yazı yazdınız. Amerika sizce İran'la nasıl bir ilişki içinde olur önümüzdeki 4 yıl içinde?
And you've written extensively about Iran.
Well, Iran is certainly going to be very high, if not at the top of the agenda in foreign policy and defense terms for the
İran kuşkusuz Obama yönetiminin ikinci döneminde dış politikada en başta olmasa bile en üst sıralarda yer alacak bir konu.
second term of the Obama administration. But the policy that you're going to see in the second term is very likely going to be similar to the one that you saw in the first term, because the sanctions policies that the Obama administration and its allies in Europe have put in place over the last 4 years, they are going to be expanded and amplified still further.
Ancak ikinci dönemde de birinci dönemdekine benzer bir İran politikası göreceğimizi düşünüyorum. Son 4 yıl içinde izlenen dış politikalar ve savunma stratejileri Avrupalı müttefiklerle işbirliği genişletilecek ve güçlendirilecek. Kongrenin aldığı yeni yaptırım kararları da bunun bir göstergesi.
There's going to be more continuity than there is change in terms of U.S.
Burada amaç İran'a uygulanan yaptırımların genişletilmesi.
policy towards Iran.
Çünkü Washington'da yaygın kanı İran üzerindeki ekonomik baskının işe yaradığı, sonuç verdiği yönünde.
And you see early indicators of this from new sanctions that Congress is now either contemplating or has just passed.
Gerçi İran rejimi nükleer programı ile ilgili politikalarını ve tutumunu değiştirmedi ama yaptırımların İran ekonomisini sarstığını biliyoruz.
The idea here is to expand economic pressure still further against Iran, because there is a sense here in Washington that pressure on Iran is working.
Bu konuda yönetimin yapacağı şey müttefik ülkelerle birlikte İran üzerindeki baskıyı daha da arttırarak ekonomik açıdan İran'ı izole edip diyalogda ısrar etmek olacaktır.
The Iranian regime hasn't changed its mind about its nuclear program yet, but we know that sanctions are having an effect on Iran's economic fortunes. And so the idea moving forward is going to be to try to dial up that pressure even further, to try to work with allies.
Bu yüzden Başkan Obama'nın ikinci döneminde bence ilk döneme benzer bir İran politikası göreceğiz.
Although some experts think that, or the administration believes that the sanctions are working, Iran has not stopped meddling in other countries' affairs in the area, mainly Syria.
Sizin de söylediğiniz gibi yaptırımların işlediği kanısı yaygın, ancak yaptırımlar İran'ın tutumunu değiştirmesini sağlamış değil. İran'ı daha çok zorlamanın bir yolu var mı sizce ve İran'la ilişkilerin ikinci dönemde kötüleşmesi mümkün mü?
Well, there's that old idea that when there's trouble at home, you should go abroad and in foreign policy terms.
Genelde dış politikada izlenen strateji, ülke içinde büyük sorunlar varsa dikkatleri uluslararası sorunlara çekmektir.
So you see this very consistently in U.S. politics, but not only in U.S. politics, that when there are problems in terms of domestic issues, there's a growing focus on international affairs.
Amerikan dış politikasında da bunu sık sık görmek mümkün. Ancak sadece Amerika'da değil, dünyada durum böyle. İran konusunda da daha çok böyle bir strateji izliyoruz.
And I think you see this very much with regard to Iran.
İran da aynı yöntemi izliyor.
As Iran has become increasingly economically fragile, economically unstable, Iran's In other countries has actually increased.
İran ekonomik açıdan zayıfladıkça, istikrarı bozuldukça başka ülkelerle daha çok ilgilenmeye başlıyor. Suriye'de muhalefete karşı Esad rejimine verdiği destekte bunu görmek mümkün.
You see this with regard to how it supports the Assad regime against the Syrian opposition.
Aynı zamanda Irak'ta, Afganistan'da ve Yemen'de de böyle bir politika izliyor.
You see this in Iraq, also in Afghanistan, in places like Yemen.
Özetle Tahran'ın daha agresif bir dış politika çizgisinde olduğunu görüyoruz.
So what you're seeing is an increasingly aggressive foreign policy line that's coming out of Tehran.
Bu bence İran içinde meydana gelmesini istediğimiz ekonomik hassasiyetten kaynaklanıyor.
It's in part, not only, but in part a result of the economic weakness that we are creating within Iran.
Ancak bunun Türkiye üzerindeki etkileri kaçınılmaz. Daha agresif bir İran, Orta Doğu bölgesinde ağırlığını daha çok hissettiren ve tartışmalı dış politikalar izleyen bir İran, bence yakın komşuları için ve özellikle de Türkiye açısından ciddi bir tehdit oluşturuyor.
But for the region, for Turkey, this has very real implications. An increasingly aggressive Iran that is throwing its weight around in the region, that's more inclined to be.
Let's say Iran acquires nuclear weapons.
Diyelim ki İran nükleer silah geliştirdi.
First of all, is this possible in the near future?
Birincisi, bu yakın gelecekte mümkün mü?
Second of all, how big a threat it is for neighboring countries?
İkincisi, nükleer silaha sahip bir İran komşuları için ne kadar büyük bir tehdit oluşturuyor?
I think the question of whether Iran will acquire a bomb is sort of very much an open one, in the sense that U.S.
İran'ın nükleer bomba geliştirip geliştirmeyeceği sorusuna kesin bir yanıt vermek zor.
policy, to a large extent, European policy, is based on the notion that we're going to do everything we can to stop that from ever happening.
Çünkü Amerika ve Avrupalı müttefikleri İran'ın nükleer güç elde etmesine engel olmak için her şeyi yapmaya kararlı.
So we are operating in an environment in which we are applying pressure so that that never happens.
Elbette bu bize bunu önleyebileceğimiz konusunda %100 garanti vermiyor. Politikalarımız ne ölçüde etkili olur, bunu tahmin etmek zor.
But obviously, there's not 100% certainty that our policies are going to be effective.
Orta Doğu bölgesinin nükleer bir İran yüzünden nelerle karşılaşabileceğini çok iyi düşünmemiz, riskleri iyi değerlendirmemiz gerekir.
So we should think about what the region will look like under a nuclear Iran, how a nuclear Iran is likely to act.
Şu anda bile İran, nükleer eşiğe yaklaştıkça dış politikasında daha agresif bir tutum izlemeye, uluslararası alanda varlığını daha çok hissettirmeye, komşuları için giderek daha da tehlikeli bir hale gelmeye ve istikrarsızlık ihraç etme çabalarını yoğunlaştırmaya başlamış durumda.
And I think what you're seeing as Iran gets closer to the nuclear threshold is this growing aggressiveness in foreign policy, this growing international presence that makes Iran less and less of a constructive neighbor to its immediate neighborhood and more and more an exporter of instability in the region.
Bu tabii Türkiye açısından da ciddi bir risk oluşturuyor.
And you see this, I think, from Turkey's perspective, very closely in how Iran has begun to play a critical, behind the scenes, but critical role.
Bütün bunları İran'ın Suriye konusunda perde arkasında izlediği kritik rolde, Suriye içinde Esad rejimine sağladığı yardımda çok yakından görüyoruz.
Relations between Turkey and Iran are getting worse, and this NATO missile thing has created some controversy.
İran Cumhurbaşkanı Mahmut Ahmedinejad geçenlerde Türkiye ziyaretini iptal etti. Türkiye ile İran arasındaki ilişkiler yakın gelecekte kötüleşebilir mi?
Do you think the relations may get worse in the near future?
I think they will get worse, because I think what you've seen over the last couple of years has been an evolution in how Turkey thinks about Iran.
Bence kötüleşecek çünkü son birkaç yıl içinde Türkiye'nin İran politikası büyük bir evrimden geçti. Türkiye komşularıyla sıfır sorun politikası izlerken İran'la yapıcı ilişkiler içinde olabileceğini düşünerek durumundan memnun görünüyordu.
When Turkey was still in the mode of following a zero problems with neighbors policy, it was very comfortable with the idea that a constructive relationship with Iran could emerge.
Ancak Türkiye giderek dış politikada daha da güçlendikçe, bölgedeki nüfuzu arttıkça, Arap Baharı ülkeleri için bir model olarak gösterildikçe ve bunu daha çok kabullendikçe yalnızca İran ve Suudi Arabistan gibi bölge ülkeleriyle ideolojik ayrılığa düşmekle kalmadı, aynı zamanda Türkiye'nin çifte rolünü benimsemek istemeyen İran'la siyasi ilişkileri de çıkmaza girdi.
As Turkey has gained firmer footing, become more assertive in the region, begun to envision a maybe not a Turkish model, but certainly a Turkish example that can be provided to the countries of the Arab Spring, it has come into ideological conflict, not only, by the way, with Iran, also with Saudi Arabia, but there is a conflict underway with Iran, and it has to do with Turkey's dual role.
Türkiye bir NATO üyesi, aynı zamanda bir Orta Doğu ülkesi. Bir süre Türkiye'nin hangi rolünün daha ağır basacağı konusunda bir ikilem yaşandığını düşünüyorum.
Turkey is simultaneously a member of NATO and also a Middle Eastern country. And there was a question for a while which identity would win.
Suriye krizi Türkiye için belirleyici oldu. Ankara'nın zor tercihler yapmasını gerektirdi.
The Syrian conflict is forcing some hard choices in Ankara.
NATO'nun Suriye'den gelebilecek olası bir sınır ötesi saldırıya karşı Türkiye'yi korumak için füze yerleştirme kararı alması, Türkiye'nin Suriye'yi ve füzeleri bir tehdit olarak gören İran'ı karşısına almasına neden oldu.
It's forcing a realignment further in the direction of NATO to protect Turkey's territory against missiles, against cross-border attacks that could result From serious support.
Füze kararı Ahmedinejad'ı ve Tahran'daki öteki yetkilileri kızdırdı.
That has put Turkey on the opposite side of the Syria issue, as well as on the opposite side of the issue of Iran's nuclear program from Ahmadinejad, from the authorities in Tehran.
İran'da Türkiye giderek çözümün değil sorunun bir parçası olarak görülüyor. NATO içinse Türkiye sorunun değil çözümün bir parçası.
Turkey increasingly, from Iranian perspective, is seen as part of the problem, not part of the solution.
İran'ın sorunlu bir ortağı değil, çözüm üretebilecek bir ortak olarak değerlendiriliyor.
Can we say that Turkey's zero problem policy
Türkiye'nin komşularıyla sıfır sorun politikası sizce beklendiği kadar başarılı oldu mu?
has not worked as it had hoped for?
I think the policy, the zero problems with neighbors policy worked for a period of time while Turkey was, the Justice and Development Government was becoming increasingly established, was beginning to work on economic prosperity at home.
Bence Adalet ve Kalkınma Partisi hükümeti giderek güçlenirken ve ekonomik refahı arttırmaya yönelik adımlar atarken Türkiye'nin komşularla sıfır sorun politikası bir süre iyi işledi.
We're past that stage now. And so increasingly what you're looking at is an idea, a vision in Ankara and elsewhere of a greater Turkey in foreign policy terms, not in territorial terms, but in terms of the role that Turkey can play in the region, the role that Turkey can play in terms of shaping regional politics, is one that the Obama administration is very comfortable with.
Artık bu dönem geçti. Şimdi gördüğümüz Ankara'nın izlediği toprak açısından değil ama dış politikada vizyon alarak daha büyük bir Türkiye politikası. Türkiye'nin bölgede oynayabileceği rol konusunda Obama yönetimi çok olumlu düşünüyor. Beyaz Saray yetkilileri açıkça Türkiye'nin Arap Baharı ülkeleri için bir model olabileceğini söyledi. Suriye'ye komşu olarak bu ülkeyle ilişkilerine yeni bir yön veren Türkiye önemli bir güvenlik noktası oluşturuyor.
White House officials have talked publicly about the idea that Turkey is a good model for the Arab Spring countries to follow.
Türkiye de bu rolü giderek daha büyük bir istekle benimsediği için artık komşularla sıfır sorun politikası geçerliliğini kaybetmiş durumda.
Turkey is a good stabilizer of security in Syria.
Ayrıca Türkiye bölge konusunda farklı bir vizyonu olan İran gibi ülkelerle de anlaşmazlığa düştüğü için artık bu politika geride kaldı diyebiliriz.
But increasingly, because Turkey seems comfortable adopting that the zero problems with neighbors policy is no longer really operative.
Turkey-US relations, what can we hope for the next 4 years of the Obama administration?
Türk-Amerikan ilişkileri açısından Obama yönetiminin ikinci 4 yıllık döneminde neler beklemeliyiz?
Will the relations improve or stay the same, or there will be some...
İlişkiler sizce gelişir mi, aynı mı kalır ya da gerginlik yaşanması mümkün mü?
Certainly the trend line for the moment looks either neutral or positive.
Kuşkusuz şu anda durum ilişkilerin ya aynı kalacağını ya da olumlu yönde ilerleyeceğini gösteriyor.
Things will either very likely will either remain the same or they'll get better.
Birçok şey Obama yönetiminin NATO konusunda, Suriye konusunda, füze savunma sistemleri konusunda ne yapacağına bağlı.
A lot depends on what the Obama administration will do with regard to NATO, with regard to Syria, with regard to missile defense.
Bu üç konuda da Türkiye büyük bir role sahip ve Amerika'nın bütün bu konularda Türkiye ile diyaloğu sürdürmesi bir seçenek değil, bir zorunluluk.
In all three of those baskets, Turkey plays a very large role. And U.S.
Ancak eğer Obama yönetimi NATO'ya desteğini azaltmaya karar verir, Suriye konusunda pasif bir politika izlemeye devam eder ve Avrupa'daki füze savunma sistemlerine desteğini azaltırsa o zaman Türkiye ile danışmalar şimdiki düzeyinde kalır.
engagement with Turkey as part of that conversation is a necessity. But if the Obama administration begins to lessen its support for NATO, continues to be inactive in Syria, lessens its support for missile defenses in Europe, then the conversation with Turkey will remain as it is.
Bunlar olmazsa Amerika ile Türkiye arasındaki diyaloğun daha da arttığını göreceğimize inanıyorum.
Otherwise, it will increase.
Thank you very much, Mr. Berman.
Thank you.
Başkan Barack Obama ikinci dönem kabinesi için yeni isimler belirlemeye devam ediyor. Obama Savunma Bakanlığı görevine Cumhuriyetçi eski senatör Chuck Hagel'ı, Merkezi İstihbarat Örgütü CIA'nin başkanlığına da terörle mücadele danışmanı John Brennan'ı aday gösterdi. Ancak Savunma Bakanlığı'na aday gösterilen Hagel'ın dünden bu yana özellikle Cumhuriyetçilerden aldığı tepkiler Senato'daki onaylanma sürecinin hayli zorlu olacağına işaret ediyor.
Başkan Obama dünkü basın toplantısında Chuck Hagel ve John Brennan'ın adaylıklarını bizzat duyurdu. Ancak bazı cumhuriyetçiler Savunma Bakanlığı'na aday gösterilen 66 yaşındaki eski senatör Hagel'ın adaylığına sıcak bakmıyor.
Chuck Hagel is a leader that our troops deserve. He is an American patriot.
İran'a tek taraflı yaptırımlara karşı çıkan ve bazı açıklamaları nedeniyle İsrail'e destek vermediği izlenimini yaratan Hagel, Cumhuriyetçilerce eleştiriliyor.
He enlisted in the Army and volunteered for Vietnam. As a young private and sergeant, he served with honor alongside his own brothers.
Dün açıklamalar yapan Cumhuriyetçilerden bazıları Hagel'ın Obama tarafından bakanlığa aday gösterilmesini cüretkar bulduklarını söyledi. Başkan Obama, terörle mücadele danışmanı John Brennan da CIA'nin başkanlığına aday gösterdi. Obama 2009 yılında göreve geldiğinde Brennan'ı bu görev için düşünmüş ancak Brennan tartışmalı sorgulama teknikleriyle bağlantısı nedeniyle bunun pürüz çıkarabileceği gerekçesiyle adaylıktan çekilmişti.
John Brennan, the men and women of CIA will have the leadership of one of our nation's most skilled and respected intelligence professionals. Strength.
Uzun yıllar CIA'de çalışan Brennan, Suudi Arabistan'da CIA'nin büro şefliğini de yapmıştı.
Amerika'nın Sesi'nin yeni yıl takvimleri hazır. 2013 yılı takvimi istiyorsanız tek yapmanız gereken ekranda gördüğünüz Facebook adresinden Amerika'nın Sesi'nin Facebook sayfasını beğenmek. Amerika'nın ünlü parklarından birbirinden güzel görüntülerin süslediği 2013 takvimini beğeneceğinizi umuyoruz. Amerika'nın Sesi Türkçe Yayın Bölümü olarak hepinize mutlu yıllar diliyoruz.
Washington'dan yayınımız böylece sona eriyor. Programımızı tekrar izlemek ya da Amerika'nın Sesi'nin diğer program, haber, söyleşi ve blog yazılarına erişmek için amerikaninsesi.com adresini kullanabilirsiniz. Yarın aynı saatte 20.45'te yeniden görüşmek üzere.